Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün Mehtap'ın mutfağında tekrar bir aradayız. Bugün sizlere e, kavurma tarifini göstermek istiyorum. Gerekli olan malzemelerim kavurma için şöyle haşlamalık etimiz var, tereyağımız, bir de bunun için düdüklü. Düdüklü kullanmayanlar tencerede de yapabilirler. Şimdi etimizi tenceremizin içine alıyoruz. Etimizi tenceremizin içine aldık. Evet. Şimdi bunu yıkamıyoruz sevgili dostlar. Yıkamadan şöyle üzerine çok az biraz su gezdireceğim. Şöyle kase, tam bir kase dolusu da değil. Şöyle şimdi harmanlayalım etimizi. Şimdi bunu böyle düdüklümüzü kapatıp aygazın üzerine pişmeye alalım. Aygazımızı yakalım. Düdüklümüzü pişmeye alalım. Dediğim gibi düdüklüsü olmayanlar bunu tencerede de yapabilirler. Evet, etimiz yarım saat düdüklü tencerede pişti. Ben kapağını açtım. Nasıl suyunu salmış görüyor musunuz? Yani bir bardak kadar anca su koymuştum. Şimdi kapağını açtım. Birkaç dakikada böyle açık kapakla pişireceğim. Sonrasında tuzunu ve tereyağını ilave edeceğim. Evet, böyle biraz pişmeye bırakalım. Etimiz iyice suyunu çekti. Şimdi tereyağını atıyoruz. Etin kendi suyu da var. Bu et yağlı olup olmaması isteğe bağlı tabi. Evet. Tereyağını ilave ettik. İsteyen kekik atabilir. Kekik de koyabilirsiniz. Tuzunu ilave ettik. Karabiberini ilave ettik. Evet. Şimdi hepsini beraber karıştırıyoruz. Evet. Altını kapatıp demlenmesi için Biraz aygazda bekletiyoruz. Etimizi bir on beş dakika daha suyunu tamamen çekene kadar pişirdik. Evet, bütün baharatı ve tuzuyla beraber harmanlandı. Şimdi servisimize alıyoruz. Evet, etimizi sunuma hazırladık. Şahane bir kavurma oldu. Yanında cacıkla beraber güzel servis yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Güzel yemeklerde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sevgi saygıyla kalın. Sevgili takipçilerim, hayırlı Ramazanlar diliyorum.